Yeah, it's recording.
Okay. Merhaba arkadaşlar. Bugün öğleden sonra bir balık yakalama maceram olmuştu. Balıklarımızı yakaladık. Eve geldim. Neyse, akşam yemeğinden sonra şu anda aradan 1-2 saat falan geçti. Şu anda yakaladığım balıkları eve getirdim. Evde temizleyeceğim. Yalnız temizlemeden önce aklıma takılan bir şey oldu. Normalde hiçbir zaman bıçak bileylemeyi herkes biliyor. Kimseye göstermek istemiyorum ama Türkiye'de olsun, Kanada'da olsun bazı ortamlarda bulundum böyle. Yani o insanların hatta o balıkları temizlerken o çektikleri eziyeti görünce dedim aman Allah'ım. Size kısa bir videoyu şu anda biraz sonra bugünkü yakaladığım balıkları getireceğim. Onları şey yapacağım, temizleyeceğim. Temizlemeden önce şimdi kısa bir video göstereceğim size. Ve kendi temizlediğim, mesela yakaladığım balıkları neyle temizlediğimi, hangi bıçaklar kullandığımı ve bileyleme tahtasımı göstereceğim. Şöyle şey yapayım. Mutfağımın altının şeyine önce bir havlu serdim. Çünkü havlu kaymaması için bir fırın tepsisi. Fırın tepsisine şey yapmasın. Bir az bir şey lavabodan az bir şey su aldım. Çünkü kullandığım bileylemeyi kullandığım şey alet şöyle söyleyeyim size, ıslak taş. Japonların kullandığı ve çok popüler. Yani şöyle söyleyeyim ben size, sharpening station diyorlar buna ve ıslak taş. Bu yani taşı şöyle şey yapayım size. Hani bunların şeyleri var, dereceleri var. Bu 1000 gritlik bir şey, taş ve her türlü mutfak aletinizi, aracınızı bu şeyle, taşla şey yapabilirsiniz. Bıçaklarınızı bileyleyebilirsiniz. Şimdi size göstereceğim. Şu anda kullandığım bir tane bu balığı genellikle kafa ve kılçık omurilik bölümünü kesmek için kullandığım testere bıçağım ve iki tane de fileto bıçağım var. Şimdi bu kalın bıçağımı şey yapmana, bileylemeye gerek yok. Bu bilenmiyor çünkü. Ama şu iki tane şeyim var. Bıçağım var. Fileto bıçağım. Onları şey yapacağım. Göstereceğim nasıl temizlendiğini. Şimdi şöyle açıyorum. Yanımda şu anda eşim var. My wife, her name is Jennifer. She gonna take my pictures and And video, and she's gonna record it for me. And also I'm gonna show, and I haven't used those like since last year. And geçen seneden beri kullanmamıştım bunları. Kusura bakmayın, ara sıra hemen İngilizceye kaçıyor aklım çünkü bu ara şey ikisini birden idare edeceğiz. Şimdi geçen seneden beri kullanmadığım bıçaklarımı çıkartıyorum. Genellikle işte her balık şey yaptığımda, yakaladığımda evde temizlersem bıçağımı falan işte balığımı kesmeden önce temizliyorum. Yani bıçaklarımı temizliyorum ve bunları bileyliyorum. Şimdi ben bileylemeye geçeceğim. Hadi, could you take a... Okay. Bileylemeye geçmeden önce bu tepsinin altına şey koydum ki havlu tepsi falan, çünkü biraz önce yapacağım ileri geri hareket için bu tepsi falan kaymasın diye. Şu anda bu genellikle bu taşınızı ıslak tutmanız gerekiyor. Genellikle yani ıslanmanız gerekiyor. Hatta suyun içerisinde bırakabilirsiniz. Yani şöyle de söyleyebilirim. Suyun içerisinde bırakabilirsiniz 5 saat, 10 saat ya da uzun bir ara. Daha sonra çünkü bu taşlar su çekiyor. Bunun özelliği bu. Su çektikten sonra bu su içerisine hazmediyor. Şöyle kendisi şey üzerine bu Japon ürünü. Bunları genellikle sushi restoranlarında, böyle özel büyük şeylerde, restoranlarda yani bu bıçak şeylerini Japonların %90'ını, hatta %100'ünü kullandığı, bıçaklarını bileylemek için kullandığı taş. Şimdi size göstereyim. Ben gerçi bu taşımı ıslatmıştım. Şimdi size göstereceğim nasıl şey yaptığımı. Taşın üzerine biraz su şey yaptım. Bıçağımı alıyorum. Bıçağımı hafif şöyle aşağı yukarı gelecek şekilde tam aşağı yukarı şöyle taşın üzerine yattıktan sonra benim kendi el alışım bir 10 derecelik şöyle bir eğim yapıyorum. Eğim yaptıktan sonra bıçağımı aşağı yukarı gördüğünüz gibi her yeriyle beraber birazdan bastırarak ileri geri bıçağımı bileyliyorum. Şu anda belki sesini de duyuyorsunuzdur. Çünkü şu ufak bir baskıyla beraber şöyle 10 derece bir şeyle beraber aşağı yukarı sadece bir tarafını şu anda, birazdan çevireceğim. Diğer tarafını yapacağım, bileyleyeceğim.
Şu anda sesi lütfen duyuyorsunuzdur. Aşağı yukarı böyle. Yani tam hani derler ya, hani tebeşiri tahtaya vururlar, bazı insanlar falan sevmez, böyle tüyleri diken diken, öyle bir ses değil. Aşağı yukarı bir böyle bir kıyırtı sesi falan var. Böyle sanki kağıt kesiyormuşsunuz falan gibi. Hafif bir bastırarak ondan sonra şöyle 20-30 defa bunu tekrarlıyorum. Ama parmaklarınıza dikkat edin bu arada. Parmaklarınızı falan kesmeyin. Bunu gösteriyorum. Şu göstermemin amacı, hatta eşim bile diyordu hadi yani bıçak bilemeyi mi gösteriyorsun hani niye diye. Çünkü bazı ortamlarda bulundum arkadaşlar falan, hatta Türkiye'de olsun, böyle burada olsun, Kanada'da olsun. Abi öyle bir bıçak kullanıyor ki kesmiyor yani, bıçakları falan kesmiyor. Ölmüş olan balığı bile, yani şöyle nasıl diyeyim ben size ya? Yani ölü balığa bile işkence ediliyor yani. Artık insanın içi el ölmüyor. Yani balığı hani yakalıyorsun, o kadar şey yapıyorsun. Emek veriyorsun ve düzgün bir şey olmadığı zaman, kesemediğiniz zaman, onu bir düzgün bir temizleyemediğiniz zaman, hani derler ya bizde eti mundar etmek. Aynen o şekilde oluyor. Bu tarafını şey yaptım ve şu anda bıçağımın aldım elimi diğer tarafına. Şu anda tepsimde biraz aşağı yukarı rahat etmem için taşımı bu tarafa çevirdim ve aynı şeyi uyguluyorum. Aynı şeyi aynı şekilde 20 defa 30 defa aşağı yukarı ve aynı şeyde, aynı derecede. Mesela ben 10 derece böyle bir eğimle şey yapıyorum. Bileyliyorum. Yani gerisi size kalmış. Hatta bazıları 20 yapar, bazıları daha şey yapar. Ama benim el alışkanlığım bu olduğu için ben 10 derecelik bir açı şey yaparak bıçağımı bileyliyorum. Şimdi bazı arkadaşlar falan der ya bıçağı bir ileri bir geri sürtüyorsun. Çünkü bizde önceden Türkiye'de diyorlardı yani böyle küçükken köstere diyoruz biz, böyle taş şey var. Köstereler vardı. Yani ben Karadenizliyim, girebi derdik. Girebi bilerdik ya da çay orağı bilerdik. Onu sadece bir kişi çevirir, bir kişi sadece ters yönlü giderdi. Ve öbür tarafını çarptıktan sonra mesela şöyle tuttuğu zaman o köstereyi falan çevirdiği zaman hep bir tarafı şey olurdu. Ondan bittikten sonra bıçağı çevirip diğer tarafını şey yapardı. Ama şöyle söyleyeyim ben size. Ben bu taşı aldığım yerde, hatta ben bu taşı Alırken bir yerde bir Japon restoranında falan gitmiştik. Orada görmüştüm çünkü aşçı falan bileyliyordu. Hatta masada falan bir şeyler falan şey yapmak için. Çok merak ettim. Hatta dedi, sordum yani nasıl şey falan gibi. Dedi bizim dedi devamlı kullandığımız bir taş dedi. Bunu kullanıyoruz dedi. Yani bunun üzerine başka şey tanımıyorum. Dedim acaba dedim bana hoşuma da gitti yani böyle değişik bir şey. Dedim satın alabilir miyiz dedim. Ve bu taşı yani inanın o akşam orada yemekten sonra bu taşı bana hediye etti ve bu taşın nasıl kullanılacağını ondan öğrendim. Şöyle bunun fazla şey yapmaya gerek yok. Şimdi aynı şekilde biraz su koyuyorum üzerine taşın ve diğer bıçağımı bileyliyorum. Şöyle elim rahat etmesi için bıçağımı aynı şekilde aynı dereceyi vererek bıçağımı aynı ebatlarda aynı zamanda mesela diye 30 defa 40 defa şey yaptığın zaman bir tarafını şey yaptığı zaman diğer tarafını da aynı etapta yapıyoruz. Şu anda dikkat ederseniz bir aşağı geliyorum. Bıçağı falan biraz çekiyorum kendime doğru. Bıçağın her tarafı, ucu dahi, buraları dahi. Hatta şöyle de yapsanız olur. Yani bir tarafı taş biraz küçük geliyor. Böyle yapsanız da olur ama ben genellikle alışkanlık olduğum için komple şey yapabiliyorum. Her tarafını yapabiliyorum. Tabii biraz kendime çekerek. İleri geri şey yaptığı zaman bıçağın her tarafını. Bu videodan sonra taşı yanlış anlamayın. Yani onun için gösteriyorum bıçak şeyi. Çünkü hani bir şey vardır. Bir işi yapacaksanız layıkıyla yapın. Ya da yapamayacaksanız bırakın başkası yapsın. Yani tamam, herkes balık yakalayabilir. Herkes şey yapabilir. Herkes kendine göre bıçağını şey yapabilir ama bazı insanları gördükçe o yakaladığı balığı keserken, ayıp temizlerken o yani sanki balığa temizleme değil de işkence etmeleri gerçekten inanın yani bir avcı yani balık sever şey olarak yani balık yakalamayı seven, temizlemeyi, pişirmesini, hatta biraz sonra bıçağımı biledikten sonra balığın nasıl temizlendiğini göstereceğim. Bu yakaladığım turnaları. Burada Northern Pike diyorlar. Bunların nasıl temizlendiğini göstereceğim. Ve bazı insanlar falan der hadi çok temizlemesi çok zor balıklardan bir tanesi. Çünkü çok kılçıklı bir balık ama ben iki aşamada göstereceğim ve yemin ediyorum size temizlediğim zaman filatosunu çıkartacağım. Bir tane burada diyorlar hani pike'ın üzeri içerisinde Y-bones olur.
Benim temizlem o, yani şöyle söyleyeyim, yani İngilizcesi Y-bone diyorlar. Hatta bize şöyle şey yapayım, Y-bone'ları şeyleri, kılçıkları oluyor. Çok ince böyle Y şeklinde kılçıkları oluyor. Benim temizlediğim zaman, fileto yaptığım zaman o kılçıklarının öyle alma bir tekniği falan var. Onu kullanarak hiçbir yaptığım filetoda hiçbir tane kılçık olmadan balığı nasıl fileto yapacağını göstereceğim. Bıçağımı temizlemeyi bitireyim. Pardon, temizleme diyorum. After sharpen my knife. Evet. Bıçaklarım genellikle pek fazla körelmemiş geçen seneden beri. Çünkü devamlı her kesmede şey yapma, balık kesmeden önce, temizlemeden önce, hatta başka bir şey yaparsam bunları temizliyorum, bileyliyorum ve tekrar yerine bırakıyorum. Ben bu şeyleri, bıçakları sadece balık için kullanıyorum. Balık malzemesi zaten normalde et falan, av eti ya da et, ev alınan et için şey falan değil. Sadece balık için kullanıyorum. Ve şu anda bıçaklarım temizlendi. Şöyle göstereyim ben size. Hatta şöyle bir suya tutayım. Şöyle elimi kesmeden suya tutayım. Şu taşın bıraktığı lekeleri, pardon yanlış yapıyorum. Çünkü bu taraftan kesinlikle şey yapmam lazım. Az kalsın elimi kesecektim. Şimdi size göstermek istediğim bir şey var. Bakın. Şöyle bıçağın bir tanesini kurulayım. Kuruladıktan sonra, çünkü bunu bana bu taşı hediye eden o Japon ustanın bileylediği zaman bana verdiği şey. Şu anda görüyor musunuz? Belki bıçağın üzerinde hafif bir şey var. Böyle bembeyaz bir uç var. Aşağı yukarı 1-2 santim, milimetre bile yok yani santim. Bu bıçağın bakın her taraf aynı. Yani o 10 derece verdiğim zaman, bileylediğim zaman her tarafa eşit olarak bileyledim ve şu anda çok keskin olan. Diğer tarafını falan çeviriyorum. Görüyorsunuz yine aynı. You see that like a white spot? It's all like a same amount on the both way. That's how I sharpen my knife. Şimdi bıçak çok kesildi. Şimdi bıçaklarımı bileylemeye şey yaptım. Şu ortamı falan bir kaldırayım. Kaldırdıktan sonra I'm gonna start to clean the fish and in 5 or 10 minutes. Thank you.